Merhaba sevgili arkadaşım. Bu soruda ideal bir sıvının yatay akışı durumunda kesit alanı dar olan bölgeden kesit alanı geniş olan bölgeye göre daha hızlı geçtiği ifade edilmiş. Sıvının hızının düşük olduğu noktalarda hızın yüksek olduğu noktalara göre basınç daha fazladır deniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur deniyor bize. Hemen değerlendirmelerimize başlayalım. Yatay konumlu bir boru görüyorsunuz. S bir ve S iki kesit alanlarından görmüş olduğunuz gibi S bir daha büyük. Peki sıvının yatay akışı durumunda S bir kesit alanlı bölgedeki hızımız V bir, S iki kesit alanlı bölgedeki hızımız ise V iki olur. Ee, ve biraz önce ifade ettiğimiz gibi kesit alanı dar bölgeye giren e, akışkanın hızı artacaktır. Öyleyse burada V ikinin V birden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu hızlarla basınç arasındaki ilişki nedir hocam derseniz işte o da şu. E, hızın daha büyük olduğu bölgelerde akışkanın iç çeperlere yaptığı basınç daha küçük olacak. Öyleyse bu bölgedeki basınca P bir, diğer bölge kesit alanı dar bölgedeki basınca P iki dersek P bir P ikiden büyük olacaktır. Evet değerli arkadaşım, şimdi değerlendirmelerimize geçelim ve ne diyor? Bir boruda akmakta olan suyun borunun iç çeperine uyguladığı basınç durgun halde uyguladığı basınçtan küçüktür deniyor. Şimdi biraz önce anlattıklarımıza tekrar geri dönüş yapalım. Bakın neydi? Yavaş hareket ettiği durumdaki basınç olan P bir daha büyüktü. Daha da yavaşlattıkça basınç daha da artacaktır. O zaman durgun olduğu durumda en yüksek basıncı oluşturmamız mümkün. Öyleyse bu ifademiz doğrudur. Bahçe hortumunun ucunun sıkılması sonucunda suyun akış hızı artar. Hepimiz bahçe sulamışızdır. Borunun ucunu sıkıştırdığınız zaman kesit alanını azaltıyorsunuz. Kesit alanını azaltma durumunda akışkanın hızı artıyor. Daha hızlı fışkırıyor, daha uzak konumlara gidebiliyor. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Musluktan akan suyun zamanla kesit alanı azalır. Değerli arkadaşım bak bunu da hep günlük hayatta görüyorsun. Başlangıçta e, musluktan çıkış anında kesit alanı daha büyük. Aşağı indikçe gözlemlediğimiz şey kesit alanının daraldığıdır. Neden? Çünkü aşağı indikçe akışkanın hızı ne yapıyor? Artıyor. Hızın artmasını sağlamak için kesit alanının ne yapması lazım? Bernoulli süreklilik yasasına göre daralması lazım. Öyleyse bunu da arkadaşlar doğru diyoruz ve cevabımız Edirne şıkkı oluyor.
Merhabalar sevgili kardeşim, bu soruda Bernoulli ilkesine göre hızı artan akışkanın basıncı azalır deniyor. Buna göre olaylarından hangileri Bernoulli ilkesiyle ilgilidir şeklinde bir soruyla karşılaştık. Bir de ne diyor? Hızlı giden otomobillerin birbirini geçiş sırasında birbirine doğru itilmesi diyor. Şimdi bakın yanda verdiğimiz şekilleri incelemeye başlayabiliriz. Bakın otomobillerin birbiri geçiş sırasında bu araçların ara bölgesinde akışkanlar dış kısma göre daha hızlı hareket edecektir. O kesit alanının daraldığı bölgede akışkan daha hızlı hareket edecek. Peki biz ne öğrendik? Akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalır. E öyleyse bu dışarıdan bunları iten basınca P sıfır dediğim zaman iç kısımdaki basınçlara da P I dersek burada P sıfır P i'den daha büyüktür. Öyleyse buradaki araçlar birbirine doğru itilecektir. Öyleyse bu ifademiz doğru. Kanatların yapısı sayesinde uçakların uçabilmesi, havalanabilmesi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uçağın kanadının bombeli bir yapısı var. Bu yapı sayesinde alt kısımdan e, hava daha hızlı, e, daha yavaş geçiyor. Üst, üst kısımdansa daha hızlı geçiyor. Üstten etki eden hava basıncına dolayısıyla P üst, alt kısma etki eden hava basıncına P alt dediğimizde alttaki hava basıncı üstteki hava basıncından büyük olduğu için bu uçağın havada havalanabilmesi için bir kaldırma kuvveti sağlıyor. Öyleyse bu ifademiz doğru. Parfüm şişesinin sprey başlığına bastırıldığı zaman parfümün fışkırması. Bakın bu kısma sıkıştırdığımız zaman, şu kısmı sıkıştırdığımız zaman üst kısımda akışkan yani hava dışarı hızlı bir şekilde çıkacak. Bu bölgede basınç ne yapar? Bu bölgede azalır. Basınç azalır. Peki akışkan basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket edecek. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla bu parfüm haznesinin içindeki sıvı yukarı doğru çıkar ve buradan e, dışarı fışkıran havayla birlikte dışarı çıkar ve sprey şeklinde etrafa dağılır. Öyleyse bu da yine Bernoulli ilkesi ile ilgili. Öyleyse cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşım, esnek boruda su akışı gerçekleşiyorken borunun ortasına şekilde gibi F kuvveti uygulanarak borunun daraltıldığı ifade ediliyor bu sorumuzda. Buna göre F kuvveti kaldırılıp borunun ortası daha da fazla daraltılırsa Niceliklerinden hangileri artar diye ifade edilmiş. Evet, bize tam olarak tanımladığı şey şu. Biz bu borunun şu noktalarına birer kuvvet uygulayıp boruyu sıkıştırmışız ve bu bölgedeki kesit alanını daraltmışız. Ve bana ne diyor? Kuvveti artır ve boruyu daha da fazla daralt diyor. Bakın, borunun bu kısmı ilk duruma göre daha da fazla daralan durum üzerinde bir inceleme yapacağız. Hemen bakalım. Tabii ki bu kısım daha da inceldiği için bu kısımdaki akışkanın hızı V diyelim ilk duruma göre daha büyük, daha hızlı olacaktır. Öyleyse borunun daralan kısmından suyun geçiş hızı ne yapar sevgili arkadaşım? Artar. Peki borunun daralan kısmındaki su basıncı. Ee, peki biz şunu biliyoruz. Basınçla kesit alanı e, Bernoulli yasalarına göre ters orantılı. Dolayısıyla burada ne yaptı? Hız arttı. Hızın artması sonucunda su basıncı bu bölgede daralan kısımda azalacaktır. U borusu kollarındaki civa seviyesi farkı. E peki burası daha daraldı e, ve dolayısıyla basınç daha ne yapacak? İlk duruma göre azalacak. Öyleyse azaldığına göre tamam, bu noktaya etki eden basınç değişmiyor ama bu sağ kola etki eden basınç ne yapıyor? Azalıyor. Azaldığı için yeni denge koşulu koşulunun sağlanması sürecinde sağ koldaki su seviyesi yükselir. Tabi buraya gelen su nereden geliyor? Diğer koldan. Diğer kolda da bu sıvı seviyesi bir miktar aşağı inecek. Öyleyse kollardaki sıvı seviyesi farkı görmüş olduğun gibi artacak. Dolayısıyla bu ifade de artacak. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı bir ve üç olacak. Merhabalar, ben Alper Emrah Gümüş. Güzel bir üç D sorusuyla yine birlikteyiz. Bakalım bu sorumuz bizden neler istiyor? Düşey kesiti şekildeki olan camdan yapılmış borunun altına bağlı U borusu kollarında sıvı seviyeleri eşittir. Evet, boruya yerleştirilmiş olan hortuma bağlı elektrik süpürgesi çalıştırıldığında U borusu kollarında sıvı seviyesi farkı oluştuğu gözleniyor. Evet, doğal olarak bunu gözlemliyoruz çünkü akışkan harekete geçtiği zaman kesit alanı farklı bölgelerde farklı basınçlar ortaya çıkacak. Bunu bir, birazdan daha detaylı anlatacağız. Buna göre kollarda sıvı seviyesi farkı oluşması ilkelerin e, hangileriyle açıklanır diye soruluyor. Peki değerli arkadaşım, şuna bakalım. E, borunun sol tarafındaki kesiti daha geniş, sağ taraftaysa ince ve dolayısıyla akışkanın hızının kesit alanının daraldığı yerde hızı artacak. Öyleyse bu bölgedeki hıza V bir ve sağ taraftaki ince kısımdaki hıza V iki dersem V iki V birden ne olacaktır? Büyük olacaktır. Akışkanın hızının arttığı yerde ise basınç azalacak. Bu bölgedeki basınç P iki, geniş kesit alanlı bölgedeki basınç ise P bir dersek Yavaş hareket ettiği bölgedeki P bir basıncı P iki basıncından daha büyüktür. Öyleyse akışkan, yani burada görmüş olduğunuz sıvı, e, basıncın büyük olduğu bölgeden küçük ol-, olduğu bölgeye doğru hareket edecek. Öyleyse burada bir miktar sıvı aşağı inerken sağ kolda bir miktar sıvı yukarı çıkacak. Evet, bunları arkadaşlar gördük. Öyleyse bu kollarda, kollar arasında bir sıvı seviyesi farkı oluştuğunu ikimiz de şu an görüyoruz. Süper. Peki bu sıvı seviyesi farkı oluşması ilkelerinden hangileriyle açıklanır? Akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalır ilkesini burada kullandık. Kesit alanı azaldığında akışkanın hızının artacağını da kullandık. Zaten basınç farkını doğuran da zaten bu hız farkıydı. Akışkanların yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket etmesini U borusundaki sıvıda gözlemledik. Öyleyse bu ifade de doğru. Üçüne de artıyı verdim ve doğru cevabımız değerli arkadaşım Edirne şıkkında. Selamlar ve sevgiler değerli arkadaşım. Yine bir üç D sorusuyla birlikteyiz. Bakalım bu soruda bizden neler isteniyor? Şekildeki uçağın pervanesinin sağladığı itme kuvvetiyle ileri yönde hareketlenen uçağın kanadının üstünden ve altından geçen hava akımları arasında hız farkı arttıkça kanada bir kaldırma kuvveti uygulanıyor. Uçağın hızı arttıkça kanadın üst ve alt yüzeyler arasındaki basınç farkı da artıyor ve böylece uçak yeterli bir hıza ulaştığında yerden havalanabiliyor. Buna göre yargılarından hangilerinin doğru olduğu bize soruluyor. Uçak durgun iken kanadın alt ve üst yüzeyler arasında basınç farkı yoktur deniyor. Bakalım öyle mi? Şimdi burada uçağı havalandıran şey hareketli durumdayken kanadın üst ve alt e, kesimlerindeki hız farkının oluşturduğu basınç farkıdır. Peki durgun haldeyken, uçak durgun haldeyken böyle bir şeyden bahsedebilir miyiz? Tabii ki hayır. Neden? Çünkü kanadın üstüne de alt kısmına da P sıfır açık hava basınçları uygulanıyor ve bunlar birbirini götürüyor. Bir basınç farkından bahsedebilmek mümkün değil. Dolayısıyla basınç farkı yoktur ifademiz burada doğru olacaktır. Hemen ikiye bakalım. Uçak hareketliyken kanadın üstünden ki hava akımı altındaki hava akımından hızlıdır. Değerli arkadaşım, bunu ifade etmiştik daha önce de. Bak, üst ve alt kısımlardaki hava akımına dikkat edersen alt kısmında doğrusal bir yol izliyor. Üst kısmındaysa şu şekilde <clears throat> Uçağın kanadına, kanadının yapısına uygun şekilde bir yol izliyor ve dolayısıyla üst kısımdaki hava akımı daha hızlı hareket etmiş oluyor. Öyleyse üst kısımdan bastıran hava basıncına P üst, alttan bastıran hava basıncına da P alt diyelim. Burada daha hızlı hareket eden bölgede basınç daha azalacaktır. Öyleyse alt kısma etki eden basınç üst kısma etki eden basınçtan büyüktür. Öyleyse ne demişti bize? <clears throat> Ee, hareketliyken kanadın üstündeki hava akımı altındaki hava akımından hızlı demişti. Biz de bunu biraz önce ifade etmiştik. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Uçağın kanatları etki eden Uçağın kanatlarını etki eden kaldırma kuvveti uçağın ağırlığından büyük olduğunda uçak havalanır. Tabii ki burada alt ve üst noktalar arasındaki basınç farkı uçağı yukarı doğru iten bir e, itiş kuvveti sağlayacaktır. Yukarı doğru bir kaldırma kuvveti sağlayacaktır. O kaldırma kuvveti uçağın ağırlığından büyük olduğu hız değerine ulaştığı zaman uçak yerden havalanıyor. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Öyleyse doğru cevabımız Edirne'de. Merhabalar, ben Alper Emrah Gümüş. Şimdi bu sorumuzda birlikte sonucu bulmaya çalışalım. Bakalım bizden neler isteniyor. Birinci sistemde tuvalet kağıdının ortasından üflendiğinde kağıtların birbirine yaklaştığı. İkinci sistemde makaraların ortasındaki delikten üflendiğinde makaranın biraz altında bulunan kağıdın makaraya yapıştığı. Üçüncü sistemde ise arabanın yerde duran kartonun üzerinden hızlı bir şekilde geçtiği durumda kartonun havalandığı gözleniyor denilmiş. Buna göre bir iki üç nolu sistemlerdeki olayların gerçekleşmesini sağlayan fiziksel ilke uçakların havalanmasını sağlayan fiziksel ilkeyle aynıdır diye soruluyor. Hemen burada uçağın düşey kesitini yan tarafta görüyorsunuz. Bakın değerli arkadaşım, neler oluyor burada? Uçağın alt e, kanadının alt kesiminden geçen hava akımının izlediği yolu çizdim. Peki bir de üst kısma bakalım. Üst kısım şekildeki gibi bombeli olduğu için hava akımı da benzer bir şekilde bir yol izleyecektir. Ve dolayısıyla buradaki yola dikkat ederseniz üstteki hava akımı daha hızlı hareket edecektir. Dolayısıyla hemen buraya yazalım. Alt kısımdaki hava akımı yavaş, üste nispeten, üstte ise daha hızlı hareket edecektir. Öyleyse burada kullanacağımız temel ilke ne? Akışkanın hızının arttığı noktada basınç azalır. Öyleyse kanada yukarıdan etki eden basınç P üst, Alt kısma etki eden basınç ise P alt olarak yazdığım zaman hemen şunu ifade edebiliriz. Alttaki hava basıncı üstteki hava basıncından büyüktür. İşte tüm bunları sağlayan ne oldu? Akışkanın hızının arttığı yerde basıncın azalması oldu. Bir başka deyişle biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Bernoulli ilkesiyle ifade ediyoruz. Evet, işte hangileri, diğer hangi olaylar Bernoulli ilkesine dayanıyor diyor bir başka anlamıyla soru. Bakın buradaki kağıtların ortasındaki bölgeden üflediğiniz zaman arada kalan bölgedeki akışkanın hızı artar. Dolayısıyla bu bölgedeki basınç P ne yapar? Azalır. Yalnız yan taraflardan bastıran açık hava basıncı P sıfır daha büyüktür. Öyleyse P sıfır P'den büyük olduğu için bu kağıtlar iç kısma doğru e, kapanacaktır, birbirine yaklaşacaktır. Öyleyse bu da uçak kanadıyla aynı ilkeye dayanıyor. Dolayısıyla hemen birin yanına artıyı koydum. O cepte. Şimdi ikiye bakalım. Burada iplik makarasını yukarıdan üflediğiniz zaman alt kısımdan hava tabi dışarı çıkış yapıyor. Dışarı çıkarken kağıtla makara arasındaki dar kesit alanını şu işaretlediğim bölgeden dışarı hızlı bir şekilde çıkıyor hava. Dolayısıyla bu bölgedeki basınç ne yapar? Azalır. P azalır. Ancak e, burada dikkat ederseniz kağıdın altı, alt kısmında yine P sıfır söz konusu. Öyleyse burada azalan basınç P sıfır sayesinde kağıdın yukarı doğru çıkarılması sağlanır. Öyleyse burada da yine benzer bir ilkeden bahsedebiliyoruz. Peki karton araba geçtikten sonra havalanıyor. Peki neden? Çünkü araç hareket halindeyken aracın tabanıyla karton arasındaki o kalan ince bölümden hava hızlı bir şekilde e, geçiyor. Dolayısıyla o bölgede basınç azalıyor. Dolayısıyla kartonun altın, alt kısmındaki daha büyük basınç kartonu yukarı doğru hareketlendiriyor. Öyleyse burada da yine benzer bir ilke var. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım Edirne şıkkı olacaktır. Selamlar genç arkadaşım. Bu soruda çubuğa iple asılmış pimpon toplarının arasındaki bölgeye elektrik süpürgesi hortumunun ucu yaklaştırılarak elektrik süpürgesi çalıştırıldığında pimpon toplarının birbirine yaklaştığı gözleniyor deniyor. Buna göre sistemde e, A B C noktalarında gaz basınçları arasındaki ilişkinin ne olduğu bize soruluyor. Şimdi değerli arkadaşım burada akışkanlar basıncı ile ilgili her zaman ifade ettiğimiz özelliği kullanacağız. Akışkanın hızının arttığı yerde basıncı ne yapacaktır? Azalacaktır. Peki öyleyse bakalım. Bakın burada elektrik süpürgesinin hortumunun uç kısmında elektrik süpürgesi çalıştırıldığında bir hava akımı meydana geliyor. Peki bu hava akımı Buradaki akışkanın hızının arttığı anlamı taşıyor. Hız artar. Hızın arttığı bölgede basınç ise buna bağlı olarak ne yapacak? Azalacaktır. Ee, peki bu düşey konumdan A ve şey, pimpon toplarını bu konumlara getiren nedir? Çünkü dış bölgede bunlara yine P sıfır açık hava basıncı uygulanmaya devam ediyor. Dolayısıyla A ve C noktalarında P sıfır kadar bir basınç söz konusu. Ancak B noktası iç tarafta kaldığı için o bölgedeki basınç e, akışkanın hareketi neticesinde P sıfırdan daha küçük olacaktır. Öyleyse ne diyeceğiz burada? A ve e, C noktalarındaki basınçlarımız eşit ve P sıfır kadar. B noktasındaki basınçsa P sıfırdan daha küçüktür. Öyleyse A ile C eşit, B bunlardan daha küçük olduğu şık hemen görüyorum Denizli şıkkında ve işaretledim. Merhaba değerli arkadaşım. Bu sorumuzda şekildeki düzenekteki piston borunun içine doğru hızlı bir şekilde itilerek hava akımı oluşturuluyormuş. Bu durumda D K D L öz kütleli K ve L sıvılarının borularda zaten şekilde de gösterilmiş eşit miktar yükseldiği gözleniyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Peki bu sorudaki yaklaşımımız, hareket tarzımız nasıl olacak? Tabii ki burada öncelikle e, hava akımının oluşturulduğu buradaki borunun kesit alanlarına dikkat edelim. Kesit alanı dar bölgede daha hızlı hareket edecek. Bu bölgedeki hız V iki, bu S bir kesit alanı bölgedeki hıza V bir dersem tabii ki V iki V birden büyük olmak durumunda. Öyleyse ve bu buradan hareketle şunu da söyleyebiliyoruz. Tabii ki bu bölgedeki basınç e, P iki V bir hız söz konusu olduğu bölgedeki basınca da P bir dersek akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalacağı için P bir P ikiden büyük olacaktır değerli arkadaşım. Buraya kadar her şey yolunda. Peki bize ne demişti? Burada sıvılar borularda eşit miktar yükseliyor demişti. Tabii ki sıvıyı yukarı doğru iten faktör buradaki P sıfır açık hava basıncıdır ve bu açık hava basıncı P sıfır borudaki toplam basınçla tabii dengelenecek. Öyleyse şunu yazabiliriz. Bakın buradaki sıvı yüksekliklerine eşit ve H kadar dediğimiz zaman P sıfır açık hava basıncı K kabı için yazıyorum. K sıvısı için yazıyorum. H D K G artı P bir olacak. Hemen geçelim diğer L sıvısının olduğu kaba. Yine P sıfır açık hava basıncı H D L G artı P iki olacak. Peki buradaki P bir ifadesi P ikiden daha büyüktü. Bakın bu ifade daha büyük. P sıfırlar her iki durum için eşit. Öyleyse bu eşitliklerde Her ikisinin e, P sıfıra eşit olması için D K'nın küçük, D L'nin ise büyük olması lazım. D L D K'dan neymiş? Büyükmüş. Öyleyse birinci ifademiz tabii ki yanlış oluyor. B kabının tabanındaki sıvı basıncı A kabının tabanındaki sıvı basıncından büyüktür deniyor. Peki bu kol, e, kaplardaki e, tabii sıvı seviyeleri birbirine eşit görmüş olduğun gibi. E, L sıvısının yoğunluğu K sıvısınınkinden fazla olduğuna göre B e, kabının tabanındaki sıvı basıncı daha büyük olacaktır. Öyleyse bu ifademiz doğru. Hava akımı S bir kesit alanlı bölgede S iki kesit alanlı bölgeye göre daha hızlıdır. S bir kesit alanlı bölge daha kesit alanı geniş bölge. Dolayısıyla bu bölgede daha hızlı değil, daha yavaş hareket edecek. Öyleyse değerli arkadaşım bu sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktır. Evet, bu sorumuzda şekildeki pervane sabit hızla dönerek borunun içindeki hava akımı meydana getirmekteymiş. Bir süre sonra R yarıçaplı küresel esnek balonun bağlı olduğu ip kopmaktadır deniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize soruluyor. K hizasından L hizasına doğru hareket ederken balonun hızı artar deniyor. Peki değerli arkadaşım, burada balonu hareket ettiren akışkanın hareketi. Öyleyse akışkan, dikkat et, K noktasından veya K düzeyinden L düzeyine gelinceye kadar daralan bir kesit üzerinde hareket ediyor. Öyleyse bu kesimde akışkanın hızı, dolayısıyla balonun hızı artacaktır. Dolayısıyla balonun hızının artacağı ifadesi doğru olacak. Hemen artıyı koyduk ve ikiye geçelim. K hizasından L hizasına doğru hareket ederken balonun içindeki gaz basıncı artar deniyor. Peki buradaki değerlendirmemizi biliyorsun. Akışkanın hızıyla basıncı arasındaki ilişkide neydi? Hız arttığı durumda basınç azalıyordu. Peki balonun dışındaki akışkanın basıncı azaldığı için balonun içindeki gaz basıncı da azalacaktır. Çünkü esnek balonlarda biliyorsun her zaman iç basınç ile dış basınç birbirine eşit olmak durumundaydı. Öyleyse balonun gazının basıncı artar ifadesi hatalı. Ne yapmalı? Azalmalı. Balon L hizasına ulaşmadan boruyu tıkar. Değerli arkadaşım, peki <clears throat> değerlendirmemizde balonun içindeki gaz basıncının azalacağını söylemiştik. Peki bu gazın basıncının azalması nasıl sağlanacak? Gaz, e, balonun hacminin artışıyla sağlanacak. Hacim artacak. Dolayısıyla R yarıçaplı bu L düzeyinden geçebilmesi, gelebilmesi mümkün mü? Hayır, çünkü balon gitgide hacmi artıyor. Hacmi arttığı için L düzeyine gelemeden daha önceki bir seviyede buradaki boruyu tıkayacaktır. Öyleyse ulaşamadan boruyu tıkar ifademiz doğru. Öyleyse değerli arkadaşım bu sorumuzun doğru cevabı bir ve üç olacak.